Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere barış çiçeği ile açılış yaptım. Bugünkü videomuzda çiçekler için çok fayda sağlayan, çok etkileyici, bol bol vitaminli, bol mineralli bir besin tarifi paylaşacağım. Çiçeklerimizin sağlıklı büyümesine yardımcı olabiliyoruz. Köklerinin aktifleşmesine yardımcı olabiliyoruz. Özellikle Mart ayındayız. İlkbaharın ilk ayındayız. Çiçeklerimizin bu şekilde köklerinin aktif olması için on beş gün arayla bol bol vitaminli ve mineralli besinlerle sulamamız gerekiyor. Bakar mısınız? Fidelerimizin kökleri çok güzel, sağlıklı. Bu şekilde güzel benjamin fideleri dikmiştim arkadaşlar. Suda köklendirdim. Bir ay suda köklendi. Daha sonra toprakla buluşturdum. Birlikte şimdi ilk kürünü ikram edeceğiz. Yılbaşı çiçeğim bakın bu şekilde her tarafından küçük küçük yaprak çıkarmaya başladı. Hala tomurcuğu da var. Yeniden aktifleşmesi için, şu an yapraklarını tazelemesi için biz kürler vermemiz gerekiyor. Bu çiçeğimiz de hiç açmayan çiçeğimizi açtırdık. Her tarafından çok güzel tomurcuklar, sağlıklı büyüme görmüş olduğunuz gibi çiçeklerimiz sağlıklı, ilkbahara hazır durumda. Çiçeklerimizin sağlıklı büyümesi için arkadaşlar on beş gün arayla besinler vermemiz gerekiyor. Besinler, mineraller, bol vitaminler, çiçeklerimizin kökleri ilk önce aktifleşmesi gerekiyor. Bugün sizlere bakın ne ile geldim. Çok kolay, çok basit ve para harcamadan doğal gübre hazırlayabileceğimiz patates ve havuç arkadaşlar. Çok fayda sağlıyor. Patates bu şekilde bir çorba kaşığı rendelenmiş kabuğuyla birlikte yarım patates kullanmamız gerekiyor. Havuç da aynı şekilde dolu dolu bir kaşık görmüş olduğunuz gibi. Havucumuz da yine aynı şekilde yarım havucumuzu rendeden geçirdik kabuğuyla birlikte. Bu iki kür inanılmaz faydalı ve etkileyici bir karışım. Çiçekler için gerçekten çok etkileyici. Biliyorsunuz havucun içerisinde bol bol mineral, vitamin, patatesi de aynı şekilde bol fosfor var. Çiçeklerimizin güzel çiçek açmasına yardımcı oluyoruz. Çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyoruz. Ve yapraklarının sağlıklı, parlak, güzel coşmasına yardımcı oluyoruz. Bunun için biz bir litre dinlenmiş, ılık, iki üç gün bekletilmiş su kullanacağız. Özellikle suyunuzu dinlendirmeniz gerekiyor.
Şimdi patatesimizi güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra havucumuzu da karıştıralım. bir litrenin ölçüsü bir çorba kaşığı havuç, bir çorba kaşığı patates arkadaşlar. Güzelce karıştıracağız. İçerisinde olan su suyla birbirine karışacak. Bakın bu şekilde güzel doğal gübre hazırlamış olduk. Para harcamadan bu güzel gübreni evde biz yapabiliyoruz çiçeklerimiz için. Şu an ilkbaharın ilk ayındayız. Çiçeklerimizin en ihtiyacı olan gübrelerden biri de bu. Bol vitaminli, bol mineralli gübrelerden biri bu da arkadaşlar. Bunu şimdi biz süzeceğiz. Süzdükten sonra daha sonra ikram edeceğiz çiçeklerimize. Bu şekilde süzmemiz gerekiyor güzelce. Bu kürü çiçeklerinizin yapraklarına da fıs fıs yapabilirsiniz. Yapraklarına da püskürtebilirsiniz. Yapraktan beslenme de çok önemli bitkiler için. Bunu da bu tarafa koyalım. Şimdi hepsine bir bardak ölçüsünde vereceğiz. Saksı ölçüsüne bakarak buna bir bardak vereceğim. İlik kürü olduğu için. Buna da dökelim, ikram edelim. Afiyet olsun kızlarımıza. Çiçeklerimizin bu şekilde sağlıklı olması için en çok iyotlu besinlerle besleyeceğiz. Güzel coşması için, köklerinin aktifleşmesi için arkadaşlar hidrojen peroksitle besleyeceğiz. Ve bol bol çiçek açması için de en çok nelere dikkat edeceğiz? Bol fosforlu kürlerle besleyeceğiz arkadaşlar. Fosforu da doğal olarak patatesten bulabilirsiniz. Nişastadan bulabilirsiniz. Mısır nişastası, buğda nişastası kullanmadım. Bilmiyorum sonuçlarını. Ben sadece patates nişastası kullanıyorum çiçeklerimi. İki yıldan çok oldu nişasta kürünü veriyorum ve çok güzel sonuçlar elde ediyorum arkadaşlar. Bakın benjamin ağacımızın köklerine çok güzel, sağlıklı. Bir ay suda beklettim. Köklendikten sonra toprakla kavuşturdum. Ve kolayca köklerini toprağa salmış oldu. Sadece suda köklendirme yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ağaç bitkilerimize, diğer bitkilerimize direkt toprağa dikim yapıyorum. Bu da aynı şekilde çok güzel, sağlıklı. Diğer çiçeklerim de görmüş olduğunuz gibi sağlıklı, daha güzel, daha sağlıklı olması için yapraklarının koyu, parlak, kocaman olması için de doğal kürlerle besleyeceğiz. Barış çiçeklerimizin yaprakları bu şekilde parlak olması için nem ihtiyacını güzel sağlamanız gerekiyor.
Barış çiçeği nemli bir ortam bitkisidir. Barış çiçeklerinizin yapraklarına vaktiniz olduğu sürece her gün su püskürtün arkadaşlar. Barış çiçeklerinizin yaprak altına, yaprak üstüne su püskürtün. Aynı şekilde kılın çiçeğinize de bunu yapın. Çiçekler çok sever su püskürülmesini. Sadece gül begonyası ve menekşelerinizin yaprağını püskürtmeyelim. Bu şekilde güzel çiçeklerinizi bize ikram etmeye başladı. Her tarafından küçük yapraklar, tomurcuklar, çok güzel canlanma var çiçeklerimde. Diğer taraflarında da aynı şekilde küçük küçük tomurcuklar geliyor arkadaşlar. Her tarafından güzel tomurcuklar gelmeye başladı. Bu da aynı şekilde çok güzel, sağlıklı büyümeye başladılar. Çiçeklerinizin sağlıklı büyümesi için hidrojen peroksit yani oksijenli su, bir litre suyun içerisine bir çorba kaşığı döküyorsunuz. En azından ayda bir kere hem yapraklarına püskürtün, hastalıklar yaklaşmasın çiçeklerinizin yapraklarına, hem de köklerinden besleyeceksiniz nemli bir toprağına hidrojen peroksitli suyu. Çiçeklerinizin köklerine hastalık gelmeyecek, kök çürümesi ve kök kararması olmayacak arkadaşlar. Bu bakımlarla çiçeklerinizi güzel, sağlıklı coşturabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için güzel, faydalı bilgiler paylaşmışımdır. Eğer videom sizlere yararlı olduysa videomu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.